Arkadaşlar biz yeniden merhaba bugün sizlerle yepyeni video. Bugün sizlerle beraber gördüğünüz gibi King Kerbeus K iki Beyblade'nin tanıtımını yapacağız. Ee, hiç videomuzu uzatmadan bence başlayalım. Gördüğünüz gibi Beyblade'imiz bu şekilde bir e, görüntüde geliyor diyelim. Parçalarımızı birleştirince de gayet güzel bir görüntü ortaya çıkıyor bence. Gördüğünüz gibi Kerbeus Beyblade'imizi tanıtmaya başlıyoruz. Öncelikle tabii ki Layer'dan başlayacağım. Parçalarımızı şöyle koyalım. Layer'ımız gördüğünüz gibi kırmızı ve altın renklerinde bir e, görüntüye sahip. Üzerinde alev işlemeleri var ve ortasında Kerbeus'un K harfi bulunuyor. Alt adet de yani upper sayılır mı bilmiyorum ama dişi var diyelim. Güzel bir layer açıkçası. Benim çok hoşuma gitti diyelim ve devam edelim. Ee, karşınızda arkadaşlar diskimiz var. Diskimiz bu şekilde gördüğünüz gibi. Ee, yani gayet güzel bir disk olduğunu düşünüyorum. Şöyle koyup sizlere de gösterecek olursam bildiğiniz gibi e, Evolution serisinde özel çıkarılan Yeşil Spryzen S ikinin de layer, daha doğrusu ne layer kusura bakmayın. Diski aynısıydı bunun. Şöyle göstereceğim hemen ikisinde. Bu Kerbeus'unki, bu da Spryzen'inki. Aynı şekilde bu Voltrec'te de vardı ama ve lakin Voltrek Beyblade'imizin şu anda elimizde yalnızca kırık layer var arkadaşlar. Gördüğünüz gibi bu da kırık olduğu için parçalarında gitti maalesef, şu an satıldı yani. Ee, onda da aynı işte e, şu Kerbeus'un diskinden vardı diyelim ve devam edelim. Hemen Spryzen'imizi de birleştirelim. Şöyle gördüğünüz gibi Spryzen de bu şekilde. En son olarak da arkadaşlar, bir dakika düşürdüm. Ee, karşınızda driver'ımız. Ha. Ee, driver'ımız arkadaşlar Quetzalcoatl ile aynı. Ben bu driver arkadaşlar Wyvern'unkine çok benzetiyorum. Şöyle göstereceğim. Yani genel anlamda şu alt tarafları benziyor ama ve lakin bunlar şu şekilde gördüğünüz gibi engeller var diyersek, diyersek evet daha doğru olur bence. Gördüğünüz gibi e, driver'ımız da bu şekilde. Şöyle bir de Beyblade'imizin tekrardan görüntüsüne geçmeden önce veya kapışmaları geçmeden önce kodu da vermek istiyorum sizlere. Şöyle hemen netleyeyim kodumuzu. Evet, kod bu şekilde. İsterseniz Beyblade uygulamasında, Beyblade Burst app'inde daha doğrusu bu kodu okutup e, Kerbeus K ikinin bu özel versiyonuna sahip olabilirsiniz diyelim ve devam edelim. Şimdi gelelim kapışmalarımıza. Kerbeus'u kapışacak Beyblade'leri seçelim. Spryzen S iki ile kapıştırmak istiyorum. Şöyle koyalım. Wyvern'la kapıştıracağım. Ve devamındaysa bakalım bakalım. Ee, Odax'la kapıştıracağım. Aynen öyle. Hatta bir tane Takara Tomy ile kapıştırmak istiyorum. Takara Tomy'lerden de biraz gereksiz bir kapışma olabilir ama gördüğünüz gibi Emperor Fornit'e kapıştıralım ve diyelim hemen başlayalım. üç, iki, bir haydi fırla. üç, iki, bir haydi fırla. Bakalım bu kapışmanın galibi kim olacak? Hasbro kapışması yapmayalı da bayağı uzun zaman olmuştu buradan. Oh, bir dakika, kamera yıkılıyordu az daha. Bakalım ne olacak kapışmamızın sonucu. Şu an iki Beyblade de ortaya yakın oynuyor ve bence gayet güzel bir kapışma devam ediyor. Ve şu anda Spryzen durdu. Ve kazanan ilk kapışmada Kerbeus oldu. Fırla. üç, iki, bir haydi fırla. Bakalım bu kapışmadan galip ayrılacak Beyblade'imiz hangisi?
Spryzen aslında şu anda biraz şaşırtıyor beni. Yani normalde çok hızlı patlayan Beyblade ama galiba ilk puanını almak üzere şu anda. Ve evet, Spryzen aldı bu maçı ve ondan sonrasında patladı. Ee, bir bir oldu durum. Kerbeus ilk maçında beraber devam ediyor. Fırlatıyorum. üç iki bir haydi fırla. üç iki bir haydi fırla. Uuu, ve Kerbeus Spryzen'i patlatarak yeniyor. Ve bu maçın galibi üç birlik skorla Kerbeus oluyor. Gördüğünüz gibi Kerbeus da ilk maçından galip ayrılmış oldu bu şekilde. Ee, şöyle yapacağım Derene'yi. üç iki bir haydi fırla. üç iki bir haydi fırla. Uuu, güzel başladı iki Beyblade'de. Ve güzel bir kapışma geçmeye başladı gibi. Şu anda Kerbeus biraz daha atak oynuyor gibi. Ve bakalım kapışmadan galip ayrılacak bir Beyblade hangisi olacak şu anda. Wyvern'ı bir adım daha önde gördüm. İkisinin staminası çok azaldı ve kazanan Wyvern oldu ilk maçı. Ve bir sıfırlık skorla Wyvern şu anda önde. üç iki bir haydi fırla. Oo. Kerbeus neredeyse dışarı çıkmak üzere. Son anda kendini tuttu. Şöyle yapalım. Ve çok iyi bir kapışma geçiyor şu anda aynı şekilde. Her iki birbirinin staminası yine azaldı ve ve bu kapışmanın galibi de gördüğünüz gibi Kerbeus oldu. Durum bir bir oldu. üç iki bir haydi fırla. üç iki bir haydi fırla. Evet. Yine aynı şekilde bir kapışma. Biri saldırıyor, diğeri savunuyor. Devam ediyor. Ve evet, Kerbeus Wyvern'ı da yenerek iki maçından da galibiyetle ayrılıyor. Ve Wyvern ring dışına atılarak kaybediyor. Yani hiç tahmin etmemiştim açıkçası bu maçta ring dışına atılma olacağını. Ama ve lakin güzel bir şekilde ring dışına atarak kazandı Kerbeus. Bakalım şimdiki rakibi de Odax. Bakalım ona karşı neler yapacak. Fırla. üç, iki, bir haydi fırla. Uuu, Odax hızlı başladı tabii ki atak Beyblade olarak. Bakalım sonuç ne olacak şu anda. Odax çok iyi saldırdı ama Kerbeus bir sıfır öne geçmiş oldu. üç, iki, bir haydi fırla. üç, iki, bir haydi fırla. Uuu. Uhu, Odax bayağı iyi saldırıyor. Ciddi saldırıyor Odax'ın ama Kerbeus parçalanacak gibi görünmüyor açıkçası. Ve evet, Kerbeus bu maçı kazanıyor. Çok rahat bir galibiyet oldu açıkçası onun için. Sırada Emperor Fornis var. Bir Takara Beyblade'i. Ve Cho-Z ondan hani iki sezon önünde bir Beyblade. Bakalım ne olacak. İlk önce tabii ki Fornis'i fırlatacağım. Emperor Fornis'i. Ee, ve Fornis defans modunda gördüğünüz gibi. Şöyle ben tam odaklayalım bir.
Gets kick.
Gördüğünüz gibi defans modundayız. Bakalım bu kapışmanın sonucu ne olacak? üç iki bir haydi fırla. üç iki bir haydi fırla. E, evet. Emperor Fornis hızlı başladı. Kerbeus biraz daha sakin devam ediyor.
Evet, şu anda güzel kapışma gidiyor gibi ama Emperor'un kazanacağı bence birazcık bariz. O yüzden bir dahaki maçta muhtemelen atak moduna kullanacağım onu ve evet, Emperor Forneus kazandı. Durum bir sıfır oldu. Hatta bu savaşı üçe kadar devam ettirmek istiyorum. Şimdi Forneus'ı şöyle atak moduna alıyorum hemen. Gördüğünüz gibi Forneus şu anda atak modunda. Tam netleyemedim ama şöyle göstereyim. Gördüğünüz gibi atak modunda Forneus. Haydi fırla. üç iki haydi fırla. Uhu, güzel bir maç başladı gibi. Forneus saldırıyor. Kerbeus savunmaya çalışıyor şu anda. Bakalım kazanan kim olacak? Kerbeus'un staminası bozuldu. Ve kazanan biraz az bir farklı dahi olsa Forneus oldu. Çünkü haydi fırla. üç iki bir. Haydi fırla. Emperor Forneus dışarı çıktı. Ben bunu galibiyet olarak yazmak istiyorum. Çünkü yani ben müdahale etmesem bile bu arada parçalandı elimde. iki bir diyelim. iki bir olsun yani yapacak bir şey yok. Hemen devam edelim arkadaşlar. üç iki bir haydi fırla. üç iki bir haydi fırla. Bakalım bu savaşın galibi kim olacak? Evet, çok iyi saldırdı Emperor ve Emperor Forneus dört birlik skorla patlatarak geliyor. Yani yapacak bir şey yok. Kazanan bu sefer Emperor Forneus oldu. Demek ki Kerbeus Takara Tomy'leri yenmese bile Hasbro'ya karşı iyi bir Beyblade'miş. Şu şekilde gördüğünüz gibi Emperor durdum. Ee, Kerbeus'umuzu hemen birleştirelim. Hemen birleştiriyorum. Birleştiremedim, birleştirdim. Evet arkadaşlar, umarım bu videoyu beğenmişsinizdir. Kerbeus Beyblade'ini sizlere tanıtmış olduk bu videoda. Ee, Odax'ı, Wyvern ve Sprise'ın yendi Kerbeus ama ve lakin e, tabii ki Takara Tomy Beyblade olan e, Emperor Forneus'a Random Booster'dan çıkan Emperor Forneus'a dört birlik skorla yenildi. Bugünlük bu kadar. Görüşürüz. Hoşçakalın ve bay bay.